Duyurmuştu sabah saatlerinde. İşte operasyon devam ettikçe yeni ayrıntılar da gelmeye devam ediliyor. doksan dört şüpheliden altmış yedisi ilk aşamada yakalandı. Kalan firari şüphelileri yakalamaya yönelik de operasyon devam ettiğini bildirelim. Saat dokuz kırk, sabah saat dört kırk beşte ilk operasyon düğmesine basıldı. İşte bu kapsamda da on bir ilde yüz on ayrı adrese eş zamanlı operasyon yapıldı. doksan dört şüpheliden şüphelilerin içerisinde örgütün elebaşlarının da yakalandığını belirtelim. Bu kapsamda e, Nejat Daş'ın ve Çetin Gören'in de aralarında bulundu. Örgütün elebaşlarının gözaltına alındığını ve bugün e, gün akşam saatlerine yakın bir saatte de Ankara'ya getirildiğini belirtelim. Soruşturmanın devamı Ankara'da yapılacak. Şüphelilerin e, savunmaları e, da yine Ankara'da alınacak. Bu kapsamda İçişleri Bakanlığı e, operasyonla ilişkin yeni verileri de açıkladı. Yapılan operasyon kapsamında yirmi bir milyon lira değerinde nakit döviz ele geçirildi. Bununla birlikte Türk lirası, altın, mücevher, ziynet eşyası gibi e, yine e, maddi değeri olan eşyalar da ele geçirildi. yirmi bir adet tapu, otuz bir adet e, tabanca yine yapılan operasyonda ele geçirilenler arasında otuz iki adet bilgisayar, cep telefonları, sim kartları, para sayma makineleriyle yirmi bir tane de lüks otomobil yine operasyonda ele geçirildi. E, otuz bir adet tabancanın ele geçirildiğini söylemiştik ki operasyon yapılmadan önce örgütün silahlı bir örgüt olduğu biliniyordu. Bu kapsama ilişkinde bu kapsamda da e, yine emniyet ekipleri her türlü tedbirini alarak binin üzerinde polisle birlikte bu operasyonu gerçekleştirdi. on bir farklı ilde eş zamanlı olarak ve yüz elliden fazla e, polis özel harekatı bu operasyona katıldı. Örgütü ilk olarak doksanlı yıllarda kendini göstermeye başladı. Hem Türkiye'de hem de dünyanın değişik ülkelerinde e, uyuşturucu başta olmak üzere pek çok yasa dışı faaliyet gösterdi. Örgütün elebaşlarının özellikle Brezilya'da ve Belçika'da, e, Brezilya ve Hollanda'da kesinleşmiş cezaları da bulunuyor ve bununla birlikte e, İspanya, İngiltere, İtalya, e, yine Belçika, Peru, Ekvador ve Brezilya'nın aralarında bulundu. Birçok ülkede bu suç örgütünün e, faaliyet gösterdiğini belirtelim ki bu kapsamda da e, belirttiğimiz üzere Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük narkotik operasyon, operasyonlarından biri gerçekleşmiş oldu.
AK Parti.